Arkadaşlar bugün sizlerle içinde tüm karakterler olan Stars var, Null's Brawl diye. Onu oynayacağız. Tüm karakterleri açıyorum. Sesini kısacağım arkadaşlar. En son Colette'le oynamışım. Ben de yeni yüklemiştim. O yüzden kupam biraz düşük. Sorarsanız diye söyledim. Bu oyunda oynayanlarınız varsa kulübümün adı hepsi büyük. Ne haber? Yeşil bir ateş var. Başkan Cübülük diye biri olacak. Biraz komik bir isim. Kafadan atmıştım birden onu yapmışım. Biraz neyle oynasam? Max'le oynayacağım arkadaşlar. Max'i arıyorum. Max nerede? Ben burada arkadaşlar. Rütbesi de biraz fazla zorlanabilirim ama deneyeceğiz. Yıldız gücüne bakalım. Değiştiririm belki. Durmadan ateş. Max hareket ederken yeniden doldurma hızı artar. Bu olsun arkadaşlar. Öbür aksesuarı zaten biliyorum, onu seçmiştim. Arkadaşlar maç başladı. Maç bitince kapatıyorum. Ya gol yedik ya. Küf. Ben burada biraz pusacağım. Biri gelirse diye. Ve geliyorlar arkadaşlar. Tüm takım beni ya. Kötü gol yedik arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar bu oyunda tüm karakterler var. Eğer bu oyunu yüklemiş ama tüm karakterleri açamamış olanlarınız varsa E, zaten kutulardan çıkmayacak, onu da söyleyeyim. Dükkandan bu iki savaş kutusunu açın. E, açınca zaten kabul etmeyecek. E, üstüne tıklayacaksınız. Yeniden yükleye yeniden yükleye çıkacak, bir tane tuş çıkacak. Onu tıklayacaksınız. Girdiğinizde tüm karakterler max bir şekilde olacak. Ve bakın tüm karakterler ve kostümleri var. Mesela Leon'un kostümlerine bakalım. Hepsi burada arkadaşlar. Squeak'in de yeni bir kostümü gelecekti. Bir de Lola diye bir karakter gelecekti de. Oyuna daha gelmediği için burada da yok. Bir karakter oyuna gelince buraya da yüklüyorlar arkadaşlar, kostümleriyle beraber. Görüşürüz arkadaşlar.